Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çok basit, siz de gördüğünüz zaman inanamayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar kolay bileklik yapımını gördüğünüzde hemen yapmak isteyeceğinizi düşünüyorum. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, elimde bobin olarak almıştım ben daha önce. Bu bir milimlik suni deri, yani deri bileklik. Bunları kullanması daha kolay. Bunu duşta, banyoda, yani denizde, herhangi bir şeyde hiçbir zaman bir şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden ben bunları kullanıyorum. Kırmızı ve siyah olarak aldım. bir milimlik deri ip. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Bunlardan yapacağım. Ve harflerimiz. İster beyaz alabilirsiniz. İster siyah alabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde küp küp de alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. İsterseniz yanına kalp detayları da ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Hepsi birbirinden güzel. O zaman hemen başlayalım. Siyah yapalım. Kalp detayı da ekleyebil-, ekleyelim. Şimdi bu ipimizi daha önce kestim ben. Hemen bakalım kaç santim. Genelde bütün bileklere olabilen boyut otuz beş santim arkadaşlar. otuz beş santim ipimizi hemen kesiyorum. Ve kestim. Evet, şimdi ucumuzu bir çakmak yardımıyla hemen yakıyoruz ki boncuklarımız rahatlıkla geçebilsin. Şöyle elimizle biraz sivrilttik. Hemen başlıyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ucu sivri olduğu için zorlanmadan geçirdim. Bu şekilde yaptım. Dilerseniz yanına kalp detayı da ekleyebilirsiniz. Şu şey, bu şekilde siyah beyaz olabilir. İsterseniz beyaz beyaz da ekleyebilirsiniz. Tercihiniz size kalmış. Ben şu an tek kullanmak istiyorum.
Şurasını bir yakalım. Sabitleyelim. Dilerseniz düğüm atmadan şu iki ucunu sabitlemeden düğümümüzü atabiliriz. İsterseniz atabiliriz de. Ben atmak istiyorum çünkü sürekli kaymasından rahatsız oluyorum. Bir sola kayıyor, bir sağa kayıyor. Hemen ne yapıyoruz? İki ucumuzu birleştirdik ve ortasını bulduk. Ve hemen düğümümüzü atıyoruz ve sabitliyoruz. Tarafını da atıyoruz. Normal bir düğüm atıyoruz arkadaşlar. Ve attım. Gördüğünüz gibi sabitledim. Şimdi ayarlanabilir. Her bileğe uyumlu arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. otuz beş santimlik deri ip kestim. bir milimlik. Bu şekilde uçlarımızı birbirine getirdim. Yan yana getirdim. Bu şekilde. Şimdi sağ taraftakini bana göre sağ ucumuzu aldım. Gördüğünüz gibi. Delikten bir defa geçirdim. Delikten bir defa geçirdim. Daha sonra ucumuzu tekrar aynı delikten bir defa daha geçirdim. Bu iki defa geçirme işlemimin sebebi e, düğümün kolay kolay çıkmaması. Ve gördüğünüz gibi bir delikten iki tane geçirdim. Tekrar ucumuzu aldım. Şimdi bu ucu şu iki küçük delikten geçireceğim arkadaşlar. Bu şekilde iki küçük delikten geçirdim ve yavaş yavaş çekiyorum. Çekiyorum. Sabitlemek için ucu doğru geliyorum. Şu ucu bu şekilde tuttuğum zaman kolay oluyor çalışması. Çekiyorum, çekiyorum ve sabitledim. Gördüğünüz gibi kaydırma işlemimiz bu şekilde tamamladım. Daha sonra şu uzun olan kısmı çektim yeterince. Tekrar buradaki yapmış olduğum işlemi sol tarafa da yapacağım. Tekrar ucumuzu aldım. Büyük delikten geçirdim. Gördüğünüz gibi çektim biraz. Tekrar aynı noktadan geçirdim.
İki küçük deliğimiz oldu. Yuvarlağımız gördüğünüz gibi. Şimdi bu kalan ucumuzu iki küçük delikten geçiriyorum ve sabitliyorum. Ucu tutuyorum kaymaması için. Bu tarafı çekiyorum. Çektim ve sabitledim. Gördüğünüz gibi o kadar kolay ki. Baktığın zaman nasıl yapıyorsun, çok zor diyor insan. Evet, ben de çevremden bu şekilde duyuyorum. Ama yapıldığı zaman çok kolay. Uçlarımızı hafif bırakıyoruz. Şu kadar bıraktım. Ve tekrar hafif yaktım. O çirkin görüntüyü ortadan kaldırmak için. Gördüğünüz gibi. Şimdi bileğimizi takabiliriz. Şimdi arkadaşlar çok basit. Bunu çekiyoruz sürekli. Tutuyoruz buradan. Çekiyoruz. Bu şekilde çektik. Her bileğe uyumlu diye söylemiştim değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi her bileğe uyumludur. Çok kibar bilekliğimiz hazır. Dediğim gibi yanına kalp de getirebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize küçük küçük hediyeler olabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.